Her şeyde bir hayır vardır. Her şeyde bir hayır vardır. Güzel ve sırlı bir cümledir. Zira başımıza gelen hadiseleri her şeyi bilmemizin imkanı olmaz. Ve bilemeyiz de o hadiseler hayır mı, şer mi? Her şeyde bir hayır vardır sözünü aklımızdan hiçbir zaman çıkarmayalım. Bazen insan bu hakikati algılayamaz ve der ki, acaba neden şimdi benim başıma bu geldi? Hayıflanır. Kendine göre başına gelenleri yorumlar. Şeytan ve nefis de girince olumsuz düşünür ve bazen de bunalıma bile girer. Halbuki bu olayların altında bilmediğimiz birçok hikmetler vardır. Yani bizler neyin hayır, neyin şer olduğunu bilemeyiz. Bazen hayır gördüğümüzde şer, şer gördüğümüzde hayır olması muhtemeldir ki zaten Bakara suresi iki yüz on altıncı ayet buna işaret eder. Bazen hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olur. Kimi zaman da sevip arzu ettiğiniz bir şey sizin için şerli olabilir. Sonuç itibarıyla neyin hayır ve neyin şer getireceğini sadece Allah bilir. Siz bilmezsiniz. Anlatılır ki bir vakit şeyh talebelerini toplamış, içlerinde liyakatli talebesi de varmış. Onlara demiş ki, olmaz da haydi diyelim, eğer haşa Allah'ın gücü sizde olsaydı ne yapardınız? Birisi demiş ki, bütün hastaları iyi ederdim. Diğeri, zorda olanlara yardım ederdim. Bir başkası, açları doyururdum. Böyle devam etmiş, en son o talebeye gelince ben hiçbir şey yapmazdım. Zaten olan en güzelidir deyince herkes bir an duraklamış ve şeyhi tebessüm ederek onu tasdiklemiş. Böylece o talebenin liyakati çıktığı gibi bir hakikat de ortaya çıkmış. Olanda hayır vardır. Yine anlatılır ki zamanın birinde bir padişah varmış ve avlanmayı çok severmiş. Sık sık avlanırmış. Padişahın akıllı ve her şeyini ona danıştığı, her şeyin hayırlısı, her şeyde bir hayır vardır sözünü dilinden düşürmeyen veziri vardı. Padişahın başına bir hadise gelse veziri hemen "Padişahım üzülmeyin, her şeyde bir hayır vardır" derdi.
Bazen padişah bu yüzden ona çok kızarmış. Yine bir vakit padişah demiş ki, yarın ava nereye gidelim? Vezir bir yer söylemiş. Gitmişler lakin avlanırken padişah elini yaralamış. Eli kanamış ve elini sarmışlar. Padişah kızmış, veziri ise her işte bir hayır vardır padişahım, üzülmeyin demiş. Bu cevap üzerine padişah kızıp ben elimi kestim, her işte bir hayır vardır diyorsun diyerek veziri zindana atmış. Ama vezir zindana giderken dahi aynı şeyi tekrar etmiş. Padişah tekrar sinirlenmiş. Zindana attırıyorum yine aynı şeyi diyor demiş. Bir vakit sonra padişah avlanmak için tekrar çıkmış. Bu sefer uzak yere gidelim demiş ama avlanırken oranın yerlileri baskın yapmış ve onları esir etmişler. Yerlilerin adeti üzere her gün bir esiri kurban ederlermiş. Sıra padişaha gelince onu bırakmışlar. Nedeni inançlarına göre sakat ya da yaralı birini kurban etmezlermiş. Bu nedenle padişah ölümden kurtulmuş. Padişahın aklına veziri gelmiş ve ona hak vermiş. Ülkesine dönünce vezirini serbest bıraktırmış ve pişman olmuş, af dilemiş. Sonra yine bir soru sormuş. Hadi benim elimin kesilmesini anladık da senin zindana girmendeki hayır nedir? Vezir demiş ki, şayet ben de zindanda olmayıp sizinle gelseydim, şimdi o yerliler başkaları gibi beni de kurban etmiş olacaklardı. Velhasılı kelam, evet, her şeyin en hayırlısını bilen sadece Allah'tır. Eğer başımıza bir musibet, bir bela geldiği vakit hemen sinirlenmemek lazım. Her işte vardır bir hayır demek lazım. Eğer işiniz yolunda gitmiyorsa, sıkıntılarınız varsa her zaman bu hakikati aklınıza getirin. Vesselam.